Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Macaristan'dan İsveç'e NATO darbesi değerli izleyenler. Parlamentodaki muhalefet partilerinden D K Milletvekili Agnes Vadai, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve hükümetteki Macar Yurttaş Birliği Partisi'nin yakın zamanda yapılması planlanan onay oturumunda İsveç'in üyeliği için oylama planlamadığını bildirdi. İsveç hükümetindeki bazı isimlerin Macaristan'ın iç siyasetine müdahale etme girişimleri nedeniyle İskandinav ülkesinin üyeliğine mesafeli duruyor. İsveç'in üyeliği ittifakta Türkiye ve Macaristan dışındaki tüm ülkeler tarafından onaylanmış durumda. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Finlandiya'nın bir NATO zirvesine ilk kez üye olarak katılacağını hatırlatarak, Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesine kadar İsveç'in üyelik sürecinin de tamamlanması için çalıştıklarını belirtmişti. Bu amaçla Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında Brüksel'deki NATO karargahında üst düzey bir toplantı teklifi yaptığını anımsatan Stoltenberg, daha önce zamanını açıklamadığı toplantının gelecek haftalarda düzenleneceğini kaydetmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.